Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. EFC 24 Mobile'de yeni bir bölümle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, ikon günlükleri bugün itibariyle eklenmiş oldu arkadaşlar. Zaten birkaç gün öncesinde de YouTube'da FC Mobile bununla alakalı bir trailer videosu çekmişti arkadaşlar, canlı yayında da. Burada izlemiştik hep birlikte. Dün hatta Ramil'le de video çekirken bu konuda konuşmuştuk. Yani en yüksek gen 98, hani Euro 24'teki oyuncuların 99 olduğunu görünce buradakilerin 98 olması bir tık haliyle bizi biraz üzdü. Hemen şöyle bakalım bir. Burada efsane oyuncuların ikon kartları nelermiş, hangi etkinlikleri nasıl yapacağız, bunlara bakacağız. İkon günlüklerine hoş geldin diyor Gerrard'la alakalı. Bir ikondan daha fazlasının kariyerini yeniden yaşayabilirsin. Her gün dayanıklılık puanları kazanabilir ve günlüklerde ilerlemek için onu kullanabilirsin diyor. Ne kadar çok günlük açarsan o kadar çok dayanıklılık puanı ve günlük görev elde edebilirsin ve ardından o kadar çok evrensel fiş kazanabilirsin. Şu anda evrensel fiş artık biraz daha değerli olmaya başladı arkadaşlar. Çok sayıda görev ve ödül seni bekliyor. Tüm günlükleri toplar ve tüm fotoğrafları açarsan ekstra ödüller de kazanabiliyormuşuz. Benim günlüğe başlayalım diyor. Steven Gerrard, Liverpool'un ve İngiltere'nin vazgeçilmez ismi, orta saha. İnanılmaz şutör bir oyuncuydu. Sert şutları da vardı. Steven Gerrard'ın günlüğüne hoş geldin diyor. Burada Gerrard'ın kariyerinin önemli anlarını açmak için dayanıklılık puanlarını harcayabilirsin diyor. Her günlüğün keşfetini tamamlayınca önemli açma ödülleri kazanacak ve sıradaki yolculuğu açacaksın diyor. Şimdi bu Liverpool kaptanının fantastik kariyerini yeniden yaşayalım. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, 90 seviyeden başlayarak burada bu satılamaz kart tabii ki. Evet, buradan 93'lük Gerrard'ı aldık. Burada arkadaşlar etkinlikleri oynadıkça evrensel bir şeyleri toplayacağız. Burada 87-90 var. Bakın burada görüyorsunuz 2005 İstanbul Mucizesi. Belki bu maçı bilmeyenler için ben burada anlatayım arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi finali İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanıyordu. Liverpool ve Milan takımı. İlk yarıda Liverpool 3-0 gerideydi arkadaşlar. Milan 3-0 öne geçti ilk yarıda.
Sonra ikinci yarıda arkadaşlar Liverpool inanılmaz bir geri dönüşe imza attı. Skoru 3-3'e getirdi. Uzatmalar ve penaltılar derken penaltılarda Liverpool gülen taraf oldu. Gerçekten bir mucize yaşandı o maçta. Milan 3-0 öndeydi ilk yarıda. Yanlış hatırlamıyorsam Crespo'nun golü vardı. Bir de Inzaghi'ydi galiba. 3-0 öndeydi. Sonra ikinci yarı çevirdiler. Gerrard atmıştı. Smisher atmıştı. Bir de penaltıyı kaçırmıştı. Dönen topu ağlara yollamıştı Xabi Alonso. 3-3 yapmıştı ve penaltılarda da Liverpool Şampiyonlar Ligi kupasını almıştı. Bakın burada da arkadaşlar 98'lik Gerrard'ın ikon kartı var. Bunlar etkinlikleri yaptıkça bakın görüyorsunuz Xabi Alonso ve Fernando Torres var arkadaşlar. Bunlar diğer kısımlarda. Burada ne diyor Xabi Alonso için? İstanbul mucizesini keşfettikten sonra açılır diyor. Yani Xabi Alonso ve Fernando Torres'in de arkadaşlar ikon kartlarını almış olacağız. Burada etkinliklere dayanıklı puanlar falan diyor, ücretsiz bir şekilde bunu alabiliyoruz. 2 puan verdi. Bu günlük, yani evet günlük oluyormuş bu, tamam. Reklamları izleyerek buradaki etkinlikleri tamamlayarak arkadaşlar evrensel bir puanlarını toplayabiliyorsunuz. Bakın mesela buradan al diyelim. Gerrard'ın klasik 8 numarası. Burada 91-93 tasarlaması falan var. Yani dediğim gibi keşke 99'luk kartları falan olsaydı. Bir tık hayal kırıklığı oldu bende. İkon günlükleri bu kadar arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim. Euro 24 ve Copa Amerika'da arkadaşlar artık bitmek üzere. Önümüzdeki hafta içerisinde bitiyor. Güneş ışığı topçularına da bakalım arkadaşlar. Burada da yine yani gördüğünüz gibi 98 Haaland, Son falan var. Reece James, Gusto, Milner falan. Buradan arkadaşlar bir tane ücretsiz açıyoruz. Bunu ben akşam canlı yayında açayım arkadaşlar. Buradan sizlere göstermek istiyorum. İlk 11'ini 3 güneş ışığı topçusu. Bu aynı şey gibi arkadaşlar. Yakın zamanda gelen şekil değiştiren oyuncu gibi. Yani burada muhtemelen hafta sonu görev etkinliklerinde falan bunlar için kadromuza bu oyuncular koyacağız ve onlarla maçlar yapıp puan toplayarak açılımlar yapacağız. Şöyle git diyelim, mesela mağaza kısmına bakalım. Evet, aynı şekilde değiştiren arkadaşlar. Orada yine hafta sonu ve normal görev modundan puanlar toplayıp açılımlar yapıyorduk.
Dediğim gibi Euro 24 haftaya gidiyor arkadaşlar. Burada evet evrensel fişler var. Davet sınırımız puanıyla evrensel fişler alabiliyoruz. Bakalım. Evet. Aynı, değişen bir şey yok. Bakalım mağaza kısmına bakalım şöyle arkadaşlar. Mağaza kısmında herhangi bir farklılık var mı diye bakıyoruz. En iyi, evet burada ücretsiz varmış bir tane. 3 tane kadromuza yerleştirmemiz lazım. Bunu da akşam açarız. Yine cevherden açılımlar yapacağız. Takaslarda ve buralarda da bir farklılık yok. Bakalım pazar kısmında herhangi bir şekilde arkadaşlar şöyle bakalım bir. Evet, güneş ışığı topçuları şu anda eklenmiş arkadaşlar. İkonlara da bakalım, şöyle bir farklı bir ikon falan var mı diye bakıyoruz. Şu an için gözükmüyor. İşte burada Haaland'ı görüyorsunuz 192 milyon. Buradaki James 148 milyon. Son 269 milyon. Jack Grealish var 63 milyon. Gusto 72,5. Lee Kang-in 69 milyon. Pazarda bunlar eklenmiş evet. Baktığımız zaman arkadaşlar hani dediğim gibi biraz daha iyi olabilir. Yani özellikle mesela ikon günlükler için yani 98 değil de 99 olabilirdi. Bunu geçi ücretsiz bir şekilde alıyoruz zaten ama keşke 99 olsaydı. Dediğim gibi Copa Amerika'da arkadaşlar bitiyor. Önümüzdeki hafta son. Bu kısmı artık son kez yapacağız. Burada yine 84-99 <clears throat> 1000 cevher, Mascherano ve 90 özel oyuncuları yine alacağız. Burayı muhakkak tamamlayın. Son bir hafta kaldı. Yine Euro 24'te de arkadaşlar. Bunu da son kez göstereyim. Euro macerası. Bakın Euro en iyi 11 var. Biz bu kısmı zaten tamamlamıştık. Buradan ben dün iki tane Mascherano'yu aldım. Euro ödülleri de arkadaşlar. Bu kısmı şöyle size göstereyim arkadaşlar. 6. hafta. Buraya bakalım. Evet. 5000 cevher ve 2500 cevher var. Çok güzel. 300 cevher, 100 cevher, 100 cevher. Yani ikinci haftadaki hediyeler gene girmiş oldu. Keşke 88-94'ün yerine biraz daha yüksek verebilseydi. İki tane yine Mascherano'muz var. Buradan arkadaşlar açacağız. Akşam açarız zaten. Bu kısmında dediğim gibi arkadaşlar tamamladıktan sonra yarın Arkadaşlar bugün içerisinde değil. Yarın ya buradan 99 gen diyor. Çok güzel. Bakın mesela buradan açabilirsiniz. Kadrosu kötü olanlar için söylüyorum. Kadrosu kötü olanlar buradan açabilir. Veyahut da 96-99'dan açıp arkadaşlar iyi bir oyuncu gelirse satarsınız. Bakalım akşam Ramir'le de konuşup daha detaylı bir şekilde zaten sizlere bilgi vermiş oluruz. Bu kısmını tamamlayın arkadaşlar. Ben zaten tamamlamıştım. Evet. Bakalım akşam arkadaşlar TikTok canlısında görüşeceğiz. Buradan açımlar yapacağız. İnşallah güzel oyuncular buluruz. Yani dediğim gibi hani güneş ışığı topçuları ve ikon gören günlükleri geldi. Bir tık daha iyi olabilirdi oyuncular. Mesela buradaki özellikle mesela güneş ışığı topçuları mesela burada 98 gen oyuncular var. Keşke başlangıcı 99 falan olsa. Yani ben de Haaland'ın mesela kartı var. Yani sağ bek için belki Reke James olabilir. Yani çünkü sağ bekte arkadaşlar şekil değiştiren Laudrup var. Yani iyi bir sağ bek gelirse onu da satarım. Kadromu bu şekilde. Yani benim şu anda bir tane kaleciye ihtiyacım var. 100 gen falan yapabileceğim. Şöyle yüksek genli bir oyuncu bulabilirsek eğer. Şöyle bir 100 gen yapmak istiyorum. Artık hedefimiz 102 gen olmak. Yakın zamanda inşallah bu hafta sonunda bunu halledeceğiz. Şimdi aktaracaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atıp yorum yapmayı unutmayın. Dünkü videomu da izleyin arkadaşlar. Orada bir kod var. Kodu yazarak da buradan ücretsiz bir şekilde oyuncu alabilirsiniz arkadaşlar. Yüksek genli oyuncular da çıkabiliyor. Düşük genli oyuncular da çıkıyor. Tamamen şans meselesi. Burada uzatma kısmında arkadaşlar şunu da son kez göstereyim size. Yenilendi diye biliyorum ben. Bu yenileniyor arkadaşlar. Burada muhakkak puanları toplayın arkadaşlar. Puanları toplayarak buradan 6000 puana ulaştırdığınızda ilk 50'deki, pazardaki ilk 50'deki futbolcuya geliyor. 99 gen de gelebilir. Bura biraz daha sıkıntı arkadaşlar. O yüzden 6000 puanı beklemekte fayda var. Takasda da yine herhangi bir bakalım değişiklik var mı diye. Şu anda herhangi bir değişiklik yok. Yine Avrupa Şampiyonası takasları duruyor. Bunları yine yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Burada günlük seçimlerde dediğim gibi puanlar toplayabilirsiniz uzatmalar için. Bunları da sizlere söylemiş olayım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atıp yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.